Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantamızın ölçüleri de genişlik 22 santim, uzunluk 18 santim, derinlik de toplamda 7 santim. Bu ölçülerde bir çanta için gerekli malzemelerimiz de 500 gram penye ip. Ben başka işlerden arta kalan penye iplerimi değerlendirdim ve toplamda 500 gram penye ip fazla fazla yeterli geliyor. Eğer siz tek renk oluşturacaksanız bir adet penye ip yeterli gelecektir. Kullandığım penye iplerin kalınlığı ve esnekliği hepsi aynı boyutta ve aynı ölçülerde. Penye ipime uygun olarak da ben 7 numara tığ kullanıyorum. Siz elinizin sıklığına, bolluğuna göre, kullandığınız penye ipin inceliğine, kalınlığına göre tığ numarasını ayarlayabilirsiniz. Aksesuar olarak da bir adet çanta kilidi, 2 adet büyük yaylı halka, 2 adet küçük yaylı halka ve hazır zincir kullanıyorum. Videoda kullandığım malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü _aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. 36 adet zincirle başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil, orta kararda olacak ve toplamda 36 adet zincir oluşturuyorum. 36 adet zinciri oluşturdum. Şimdi 35. zincirin içine geri dönüyorum. Yani 36. zinciri geri dönebilmek için kullanıyoruz. Tığa doladım. 1, 2, 2 adet ilmek var. İkisini bir çektik aldık, sık iğne. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tığa doladım. 1, 2, 2 adet ilmek var. İkisini bir çektik aldık, sık iğne. Şimdi her bir zincirin içine bir tane sık iğne uygulayacağım ve toplamda 35 adet sık iğnemiz olacak. Buradaki bölüme batıyorum, tığa doladım. 1, 2, 2 adet ilmek, tekrar tığa dolayıp ikisini bir çektik aldık ve sık iğneyi oluşturduk. Sıra sonuna kadar bu sık iğnelere devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar geldim. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne uyguladık ve toplamda 35 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi buradan itibaren geri döneceğiz. Geri dönebilmek için bu noktada bir adet zincir oluşturuyorum ve örneği ters çeviriyorum. Tam dibindeki şu boşluğa batıp sık iğnelere devam ediyorum. Bir sonraki boşluk, çıkış noktam, tığa doladım. 1, 2, 2 adet ilmek, ikisini bir çektik aldık, sık iğne. Yine sıra sonuna kadar aynı işleme devam ediyorum. Bu ara boşluklara batıyoruz ve her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyorum. Toplamda 35 adet yine sık iğnemiz olacak. İkinci sırayı da tamamladım. Yine geri dönebilmek için burada bir adet zincir oluşturuyorum ve ters çeviriyorum. Bu noktalardaki işlem hep aynı. Bir adet zincir oluşturup örneği ters çeviriyoruz. Yine zincirin tam dibindeki şu boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Hiçbir artı ya da eksi işlem yok. Hep aynı teknik. Mutlaka her sırada 35 adet sık iğnemiz olacak. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. Şimdi ben bunu toplamda 4 sıra olacak şekilde örüyorum. Buraya kadar geldiğimde tekrar bir zincir, örneği ters çevirip tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. 4 sıra örme işlemini tamamladım. İlmeğim burada. Eğer tek renk oluşturacaksanız aynı sistem üzerinden devam edebilirsiniz. Ben ipin rengini değiştireceğim için ipi buradan kestim. İlmeğim burada. Bir sonraki rengi ilmeğin içinden geçirdim ve bir adet zincir oluşturuyorum. Geri dönebilmek için örneği ters çevirdim. Tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Yine aynı işlem. Bir sonraki renk geçişlerinde de aynı tekniği kullanıyorum. İlmeğin içinden bir sonraki rengi geçirip bir adet zincir oluşturuyorum. Bunları kesinlikle bağlamıyorum. Etrafını ördüğümüz zaman eğer burada bağlama yaparsak çok böyle tümseklik oluyor. Bunun olmaması için bu şekilde bırakıyorum. Bu noktayı da göstereceğim mutlaka.
Yine aynı işlem üzerine devam ettiriyorum. Her sırada mutlaka 35 adet sık iğnem var ve her bir boşluğun içine bir tane sık iğne uyguluyorum. Bu lila rengi de toplamda ben 3 sıra öreceğim. Daha sonra bir sıra beyaz renk, 3 sıra pembe ve 4 sıra beyaz renk ördükten sonra bitireceğim. Hatta şöyle göstereyim. Bir önceki çantam 1, 2, 3, 4 sıra krem, 3 sıra kahve, 1 sıra krem, 3 sıra mavi ve tekrar 4 sıra krem renk uyguladım. Etrafındaki bu geçişi de göstereceğim. Şimdi toplamda ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sıra olacak şekilde bu bölümü tamamlıyorum. Örme işlemini tamamladım. İpi buradan kestim. İlmeğim burada. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. Ve bunu buraya bu şekilde bağlamış oldum. Buradaki fazlalık ipleri de birazcık kısalttım. İki tarafı da aynı olduğu için istediğiniz herhangi bir yüzünü ön yüz olarak kullanabilirsiniz. Eğer tek renkle devam edecekseniz ipi buradan kesmeden etrafına bir sıra sık iğne uygulayabilirsiniz. Ben lila renkle bir sıra sık iğne uygulayacağım için ipi buradan kestim. İstediğiniz herhangi bir noktadan da başlayabilirsiniz. Ben şu köşe noktasından başlıyorum. Bir adet sık iğne uyguladım. Her bir sıraya bir tane sık iğne yapıyorum. Buradaki ipi de iç tarafına gizliyorum. Bu şekilde buraya batıyorum, tığa doladım. 2 adet ilmek, ikisini bir çektik, aldık sık iğne. Bakın fazlalıkları da iç tarafında bu şekilde gizlemiş oluyorum. Köşe bölümüne kadar geldim. Bakın fazlalık ipler de belli olmuyor. İç tarafında gizlendiler. Şimdi köşe bölümünde bu tarafa dönebilmek için bir noktaya 2 adet sık iğne yapıyoruz ve bunu tüm köşe noktalarda uyguluyoruz. Bir adet sık iğne uyguladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğne. Bakın bu tarafa dönüşü sağladık. Zaten burada batacağımız noktalar belli. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıp devam ediyorum.
Bu tarafa dönüşü de sağladık. Şimdi buradaki köşe bölümüne kadar örüyorum. Köşe noktasına kadar geldik. Yine aynı işlem, bir noktaya 2 adet sık iğne uyguluyoruz. 1, aynı noktaya 2. Buradaki fazlalık ipleri de yine iç tarafına gizliyorum. Burada da her bir sıraya bir tane sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Şimdi bu şekilde örüyorum ben. Bu köşe noktasında da yine 2 adet sık iğne uygulayacağım ve başladığım noktaya gelene kadar örüyorum. Başladığım noktaya kadar geldim. Şimdi buradan itibaren devam ediyorum. İlmeğimi burada 2 adet sık iğne uyguladım. Başladığım bölüm burası. Bu noktaya batıyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmeğim var. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve böyle bir görüntü oluşturdum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve ip yürütme tekniği uyguluyorum. Buradaki boşluk, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. İp yürütmeyi uyguladım. Bir sırada etrafına ip yürütme tekniği uyguluyorum. Bu bölümü yaparken artırma ya da eksiltme yok. Her bir boşluğun içine bir tane ip yürütme uyguluyoruz. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Artırdığım noktaya geldim. Burada da her birine bir tane ip yürütme uyguluyorum. Bu tekniği de yine başladığım noktaya kadar devam ettiriyorum. Bir sırada ip yürütmeyi tamamladık. Ve bu şekilde bir görünüm aldım. Şimdi ilmeğim burada, ipi buradan kesiyorum. Kalan ipi, ilmeği önce bu tarafa alıyorum ve ilmeğin içinden geçirdim. Fazlalığı da yine arasında gizliyorum.
Ve çantamızın kullanacağımız ön yüzü burası olacak. İç bölümü de burası olacak. Kapak bölümü olarak da bu noktayı kullanacağım. Şimdi kenar bölümlerini oluşturacağız. 4 adet zincirle başlıyoruz kenar bölümünü oluşturmaya. 1, 2, 3, 4. Üçüncü zincirin içine geri dönüyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmek, ikisini bir çektik aldık sık iğne. Bir sonraki boşluk, tığa doladım. 2 adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. Buradaki teknikle birebir aynı, sadece zincir sayısı farklı. Geri dönebilmek için bir zincir örneği ters çeviriyorum ve zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Teknik aynı buradakiyle. Geri dönebilmek için bir zincir örneği ters çevirdim. Tam dibindeki boşluktan devam ediyorum. Toplamda 8 sıra olacak şekilde bu bölümü örüyorum. 8 sıra örme işlemini tamamladım. Şimdi buradaki gibi yine etrafına da bir sıra sık iğne uygulayacağız. İlmeğim burada. Bu noktaya tekrar bir tane daha sık iğne uyguluyorum. Yani köşe bölümlerine hep ikişer adet sık iğne uygulamış oluyoruz. Ve her bir sıraya bir tane sık iğne yapıyorum. Köşe bölümünde yine 2 adet sık iğne, 1 aynı noktaya tekrar 2. Yani buradaki teknikle birebir aynı ilerliyor. Başladığım noktaya kadar aynı işleme devam ediyorum. Bu noktadan başlamıştım. Etrafına bir sıra sık iğne uyguladım. Köşe bölümlerde ikişer adet battık. Bu bölüme kadar geldim. Şimdi ilmeğim burada. Buradaki boşluğa batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Ve birleştirmede kullanabilmek için burada 2,5-3 metre kadar fazlalık ip bırakıyorum. Kestim. Kalan ilmeğin içinden ipi geçiriyorum.
Ve kenar parçasını da hazırlamış olduk. Bu parçadan bir adet daha aynı şekilde hazırlıyorum. Şimdi çantamızla birleştireceğiz. Çantanın kenar bölümlerini birleştirmeye bu köşe noktalardan başlıyorum. İki tarafı da aynı şekilde başlayıp içeri doğru örüyorum. Kesinlikle buradan dışarı doğru örme yapmıyorum. Eğer buradan doğru başlarsanız kayma yapacaktır. Bunun olmaması için ben bu köşe noktalardan başlayıp bu şekilde birleştiriyorum. Zaten fazlalık ipimiz vardı burada. Tığı buradan bu şekilde geçirdim ve buradaki ipi bu tarafa çıkardım ve böyle bir ilmek oluşturdum. Birazcık küçülttüm ilmeği. Bu ipi de mutlaka tutuyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum ve buradaki bölümünü de üstünden alıyorum. Tığa doladım. Tekrar bu tarafa bir ilmek daha çıkardım. Ve bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirip ip yürütme tekniği ile kenar bölümlerini birleştiriyorum. Buradaki bir sonraki boşluğa batıyorum. Buradaki bölümün de üstünden tığı çıkardım. İpi doladım ve bu tarafa ilmeği aldım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki boşluk, ipi doladım. Bu tarafı ilmek olarak çıkardım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde birleştirme işlemini uygulamış oluyorum. Bu köşe bölümünde olabildiğince düz bir şekilde birleştirip bu noktaya kadar geliyorum. Bir tarafı birleştirme işlemini tamamladık. Şimdi diğer tarafa da yine bu köşe noktasından başlıyorum. En son bağlama bölümünde göstereceğim. Bu bölümden ilmeği çıkardım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Yine bunun da üst tarafından ipi doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Aynı teknik.
Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bu parçanın da böyle üstünden tığı çıkardım. Alt taraftan da ipi doluyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar yine bu tekniği uyguluyorum. Birleştirme işlemini de tamamladım. İlmeğim burada. Şimdi ilmeği bir sonraki boşluktan iç tarafa alıyorum. Kalan ipi de ilmeğin içinden geçirdim. Yavaşça çektim ve bunu buraya bağlamış oldum. Buradaki bölüm için de aynı tekniği uyguladım. İpi birazcık kısaltıyorum ve bu bölümden yürütüp gizliyorum. Çantamızın kulp bölümünü oluşturacağız. Bunun için de 19 adet zincirle başlıyoruz. Yine aynı teknik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil. Orta kararda toplamda 19 adet zincir oluşturuyorum. 19 adet zinciri oluşturdum. Şimdi 18. zincirin içine geri dönüyorum. Yani 19. zinciri geri dönebilmek için kullanmış oluyoruz. Yine teknik aynı. Her bir zincirin içine bir tane sık iğne uygulayacağım. Buraya kadar geldikten sonra geri dönebilmek için tekrar bir zincir, örneği ters çevirip sık iğnelere devam edeceğim. Toplamda bu bölümü ben 3 sıra olacak şekilde örüyorum. 3 sıra örme işlemini tamamladım. Şimdi ilmeğim burada. Bu iki bölümü birleştireceğiz. Fazlalık ipi de iç tarafına alıyorum. İlmeği bu noktadan böyle çıkardım ve bir adet sık iğne oluşturdum. Bu noktaya batıyorum. Tam karşısındaki noktaya da batıyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık sık iğne. İki noktayı sık iğne şeklinde birleştiriyoruz. Buradaki bölüme batıyorum. Tam karşısındaki noktaya batıyorum. Tığa doladım. 2 adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık sık iğne. Bu şekilde birleştirme işlemi uyguluyorum.
Sonuna kadar sık iğne işlemini uyguladım. İlmeğim burada, ipi buradan kestim. Kendiliğinden bu şekilde toparlanıyor kulp bölümü. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim ve iç tarafında gizli fazlalığı kesiyorum. Şimdi çantamızın aksesuarlarını takacağız. Çanta aksesuarı olarak da ben bir adet çanta kilidi, 2 adet küçük, 2 adet büyük yaylı halka ve hazır zincir kullanıyorum. Küçük yaylı halkaları örgü kulpta kullanıyorum. Büyük yaylı halkaları da zincirde kullanıyorum. Tam ortasına şu bölümü yerleştiriyorum. Ayarladığım noktadan da bu bölümü şöyle takıyorum. Eğer tam istediğim gibi oluyorsa arkasından bu aparatı yerleştiriyorum. Bunu bir pense yardımıyla yaparsanız kesinlikle çıkma yapmayacaktır. Bunu bu şekilde yerleştirip buralardan penseyle sıkıştırıyorum. Kilidin bu bölümünü sabitledim ve artık kesinlikle çıkma yapmayacak. Hazır zinciri bu bölümlerden, örgü kulbu da bu noktalardan taktım. Videoda kullandığım malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü _aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.